Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen Ada Masalı dizisinin on altıncı bölümünde neler olup bitiyor? Poyraz ve Alper neden kavga ediyorlar? İki yakın arkadaşın neden bu kadar e, sözleri birbirlerine tartışıklı geldi? Arkadaşlar, e, yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.